Farkı görmek için yuva adı şablonunda name bir değişiklik yapmıyorum. İleride şablonu radan üzerine kaydedeceğim için parçaları siliyorum. Yuva adı şablonuna yıldız önüne iki soru işareti ekliyorum. Dosya seçeneklerinde bulunan projeyi şablon olarak kaydeti seçiyorum. radan üzerine kaydediyorum. Yıldız proje ismini belirtirken iki soru işareti nesting'in adı içerisinde boşluk, karakter olmamasını ve sıfır birden başlamasını sağlıyor.